Toči.
A ne možeš, ale vidiš ovo.
Komşuların evinden merhabalar. Karadağ'da misafirliğe gittiğiniz zaman ya da bir yere oturduğunuz zaman <clears throat> size alkol, kahvenin yanında özellikle alkol teklif edilmesi gayet normal karşılanıyor. Saat kaç olursa olsun. Genel olarak Karadağ'ın yerel içkisi olan rakija ikram ediliyor kahvenin yanında. Ama bunun yanında da yine Niksic, Karadağ'ın yerel bira markası, ikinci büyük şehri ve sanayi şehri olarak geçen Niksic'in üretimi olan bira da teklif edilebiliyor. Ha, kendi adıma ben gündüz rakija içmiyorum. Elimden geldiğince akşam içiyorum rakıyı. Bundan dolayı bira tercihim gündüz. Ama Karadağ'da herhangi bir yere gittiğiniz zaman, bir misafirliğe oturduğunuz zaman şöyle bir masayla karşılaşmanız hayli olası. Bu arada şunu özellikle göstermek istiyorum. Ciddi anlamda efsane. Komşunun eşi yapıyor bunu. Bir salata. Kupus, lahana ve buranın yerel sumborka adı verilen biberiyle yapılıyor. İkisi kıyılıyor. Yine turşu kıvamında. İçerisine sirke, tuz, yağ girerekten yapılıyor ama ciddi anlamda efsane. Ben bunu yapmayı henüz beceremedim. Onun dışında da yine masadakiler büyük oranda kendi ürünleri. Bahçenin domatesi, bahçenin mısırlarıyla yapılan ekmek, onun yanına yine kendi ineklerinden yapılan yoğurt, muhtemelen yanındaki kurutmalık et de kendi ürünlerinden. Dolayısıyla Karadağ'da bir eve gittiğiniz zaman bunlarla karşılaşabilirsiniz. Normal koşullarda biz Türkiye'de inanırız ki yani misafirlikte ikram edilen şey yenilir. Dolayısıyla ikram edildiği zaman elinizden geldiğince yemeye çalışın. Ayıp olmasın diye. Yani. Sevgi ve sağlıkla görüşmek üzere.